Evet arkadaşlar, şimdi Mahyalar Köyü'nde karımız neredeyse otuz santimi geçti sayın seyirciler. Allah ulan var ya. Evet, evlerimizin önü dehşet derecede bir kar oluştu. Yollar kapandı, yollar görünmüyor. Dehşet derecede evlerimizin, dağlarımızın son hali arkadaşlar. Yollar kapandı. Araçlarımız gidemeyecek hale geldi. Vatandaş köylü ne yapsın bu durumda? Görüyorsunuz. Allah yardımcımız olsun. Böyle bir kış görmedim. yirmi beş seneden sonra neredeyse hemen hemen yirmi beş seneden sonra böyle bir kar gördük arkadaşlar. Yani bir görülmemiş maşallah. Rahmet, bereket. Bakın arkadaşlar. Çevrelerimiz maşallah kara doyduk. Kar. Aşağı mıntıkalarımız. Aşağı mıntıkalarımız, karşılarımız, çevrelerimiz dehşet derecede bir kar yağışına gördük yani. Kar yağışımız böyle olduğunu daha görülmemiş bir kar gördük arkadaşlar. Yani bu Allah'ın rahmeti, bereketi, yani bolluk var ayı, kar ayı dediği hesabı maşallah. Allah'ım esirgesin, böyle bir kar yağışı görmedik. Yani ben görmedim bu yaşıma kadar. Şeyde görmüştük, karda, kayak merkezlerinde görüyoruz arkadaşlar. Ama maşallah şimdi yani şuralarda bir kayak merkezi olmuş olsaydı maşallah dehşet derecede bir kayak olurdu yani. Allah'ım esirgesin. <clears throat> Ne diyelim yani. Allah'ım dışarıda kalanlarımıza, hayvanlarımıza sabır versin, selamet versin.
Yani diyecek bir kelime bulamıyoruz arkadaşlar. Şu manzaraya karşı, şu şeye karşı. Allah'ım sağlığımızı, sıhhatimizi versin. Ne diyelim? Yağmadık, kalmadık bir yer kalmadı. Allah'ım esirgesin. Maşallah, maşallah diyelim. İnşallah e, bu bir bolluk olur. Yazın İnşallah su kıtlığından e, ekinlerimizde, buğdaylarımızda bir yani bir şeylik olur inşallah diye temenni ediyor ve sağlıcakla kalın diyoruz. Allah'a emanet diyoruz.